Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber koltukta yirmi dört saat kalma challenge. Arkadaşlar videomuz videomuz şöyle bir şey.
Beş dakika. Hadi kalk.
Arkadaşlar YouTube'u yeni açtım. Eğer arkadaşlar ben sizi çok özledim.
Göstermez.
Ee, siz beni çok özlemişsiniz. Ben sizi çok özledim. Eğer bu video on bin like gelirse küçük, orta, büyük çekeceğiz arkadaşlar.
Bence yatağını hazır.
Arkadaşlar yirmi dört saat koltukta kalma challenge. Çayım var, kurabiyem var, telefonum var, mis.
Galiba buna bile piyano. Arkadaşlar ben de buyum yastığı tutuyorum ben.
Arkadaşlar burada burada
Ben de yatacağım bak.
Eren Eren Ömer Kardeşler T V şey e, abone ol ve bildirimlere ve like atarsınız.
Bence harbi nasıl Bak gel. Gel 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 gel. Benim yatağımı oraya yapalım o zaman. Bak
Çok mutlu oluruz ve e, videolardan hemen haberdar olabil, e, olabilirsiniz diyoruz. Arkadaşlar e, bu arada
yatağımı yapalım. Şu. Görüyorsunuz arkadaşlar değil mi? Abisi buna su götürebilir mi?
bir şey söyleyeceğim. Burada pandemiden dolayı yapamıyoruz.
Oo, ayıp ettim var ya harbi.
Yani böyle.
Arkadaşlar ben de kendi yatağımı yapıyorum. Ne yapalım? Şöyle yatağımızı serdim.
Çok sıkıcı ya. Kuşum var. Kuşla oynuyorum ben.
Kendine sevgili. Battaniyem nerede? Ayıp ediyorsun ama harbi ayıp.
Arkadaşlar burada buradan
Orada bir kişi yatar anca ya. Ayıp.
hep şöyle oluyor. Böyle geliyor böyle. Böyle arkadaşlarım geliyor böyle. Maç yapıyoruz. Böyle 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 topu sektiriyoruz. Böyle en çok topu sektiren kazanıyoruz. Ben kazanıyorum.
Lan ne oluyor? Arkadaşlar bana da bir yastık lazım. Burada da yastık.
Arkadaşlar ee, hemen
Oo güzelmiş yastığım Hayır hayır. O zaman şu herif yastığını İzin var değil mi?
bir saniyenizi alacağım. Arkadaşlar ee, buradan hemen arkadaşlar video arkadaşlar burada ee, kendi videolarımı izliyorum hep e, televizyondan.
İzin almamaz. İzin almamaz. Arkadaşlar bak şöyle normal
Arkadaşlar eğer eğer anneme kışkırtma gelirse anneme kışkırtma çekeceğim.
bir de şey halıda şeyde yatıyoruz. Şöyle bacaklar. Arkadaşlar ayakları
Arkadaşlar ve yirmi dört saat. Arkadaşlar
baza yaptım. Arkadaşlar harbi baza yaptım.
ee, bu arada çok seviyorum.
Harbi. Dur dur.
Yani böyle.
Arkadaşlar harbi baza yaptım. Baza yaptım. Şu da yastığım.
Oha, yatak gibi oldu.
Değil mi? Arkadaşlar işte bir daha iki yüz saat. Şimdi annem bunları görse var ya. Bizi öyle bir kızar ki. Gel bak yatağıma.
Arkadaşlar ee, benim ödevlerim çok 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 çok.
Bir yatsana yatağımda. Kuzey'inkine bakalım.
Arkadaşlar abartmıyorum tabii.
Oo.
Arkadaşlar arkadaşlar yirmi dokuz yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Acayip.
Arkadaşlar yani yirmi dokuz Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun diyoruz.
Yastığın neydi?
Başka da bir şey demiyoruz.
Ya da kapıyı